İlk başta yapmış olduğum açıklamada dedim ki lütfen belediye meclis üyeleri burada yaptığımız konuşmaları dikkatle takip etsinler. Şimdi biz burada her belediye meclis toplantısında hem belediye meclisinin gündemiyle ilgili konularla ilgili bir sürü açıklama yapıyoruz. Bu açıklamaların hepsine sessiz kalınıyor, bekleniyor. En sonunda şöyle bir şey diyor. Keşke Kastamonu'yu konuşsaydık. Sabahtan beri neyi konuşuyoruz? Kastamonu'nun malına mülküne çökmüşler, onu konuşuyoruz. Ya Necati Bey, şu cümleyi kurarken düşündünüz mü? O kamulaştırma yapılırken siz belediye meclis üyesiydiniz. Nasıl bilmiyorsunuz? Bu millete, bu milletin malına el konulurken bilmiyordum demek kadar ayıp olan bir şey var mı? Çıkıp çıkıp her seferinde de Kastamonu'yu konuşun. Acem Kastamonu'nun değil mi? Kuzeykent'te peşkeş çektiğiniz arsa Kastamonu'nun değil mi? Sen o gün burada belediye meclis üyesi değil miydin? Ayıba bak ya. Ayıba bak. Bir de üstüne bize siyaset öğreteceksiniz. Neymiş? 200 çocuğa süt veriyormuşuz da başka şeyler, havada uçak geziyormuş. Ya daha geçen gün 21. yüzyılda Kastamonu Devlet Hastanesi'nde MR cihazı açtınız, yan yana geldiniz. MR cihazı ya. MR cihazı bir hastanenin olmazsa olmazı. Neden bahsediyorsunuz? Önceki belediye meclis toplantısında ulaşım ana planında başladığımızda söylediğimizde burada yok musunuz? 30 yıldır o kavşak orada duruyor. Sizin döneminizde niye bir sinyalizasyon çalışması yapılmamış? Biz talimat vermişiz. 12 tane kavşakta çalışıyoruz. 3 tane kavşak kilit olmuş. Aylardır oralarda sayımlar, dökümler, kamera kayıtları alıyoruz. Bunu sen böyle 2 günde yapılabileceğini mi düşünüyorsunuz? Şimdi Serkan Mütevelli bahsetmiş. Demiş ki yoksulluk var kardeşim demiş. 22 yıl geçmiş ya. İnsan utanır. 22 yıl ülkeyi yöneteceksin. Türkiye'nin en yoksul ili olacağız. Bunu konuşmayalım. Neyi konuşacağız? Halkın ekmeğini konuşmayacağız da neyi konuşacağız? Ya bunları söylerken siz düşünerek mi söylüyorsunuz? Düşünmeden mi söylüyorsunuz? Şurada bir vicdan olur ya. Halkın ekmeğine çökmüşler. Acem Hanı'nı vakıflar almış. Kuzey Kent'teki parseli de bir şirket almış. Çökmüşsünüz ya. Kent reklam üzerinden 56 milyon bu memleketin malına çökmüşler. Onlar bugün olsaydı biz başka şeyler yapacaktık. Ayıptır ya. Halkın malına çökmüşler diyoruz. Kastamonu'yu konuşun diyor. Daha neyi konuşacağız? İşte bunun için kayyum atıyorsunuz. Rant için, memleketin malına çökmek için kayyum atıyorsunuz diyoruz. Kayyumları konuşmayın. Yani iktidarınızın yaptığı bütün kötülükleri unutalım. Tamam mı? Ondan sonra gidelim başka konuları konuşalım. Uçak konuşacakmışız. Ya MR cihazı açmaya utanmadınız siz ya. O MR cihazı yıllardır orada olması gerekiyor. Bir de çıkıp kamulaştırmadan benim haberim yok. 3 tane belediye meclis üyesi olacaksınız. Kamulaştırmadan haberim yok diyeceksiniz. İnsan biraz utanır ya. Efendim şirkete rücu edin. Şirket de yargılanacak ama ya bu kamulaştırma kararını alıp da orada haksız, hukuksuz işlem yapanlar hakkında karar alınmayacak mı? Onlara rücu edilmeyecek mi? İşin ucu size uzanmayacak mı? Böyle mi düşünüyorsunuz? Belediye meclisinde Kastamonu'yu konuşuyoruz, konuşuyoruz. En sonunda ya 28 Şubat'a bağlarken utanmıyorsunuz. Ağzınızda bir 28 Şubat.
Necati Bey, bu ülkede 90'lı yıllarda çok acı günler yaşadı. O acı günlerin sebebi bugünkü iktidarınızın ortağı olanlar. Ama o gün bile Recep Tayyip Erdoğan bir şiir okumaktan yargılanırken bile yerine kayyum atanmadı. Yargılama bittikten sonra, kendisi suçlu bulunduktan sonra, tırnak içerisinde söylüyorum, suçlu bulunduktan sonra gene bile yerine kayyum atanmadı. Öyle ki Refah Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde meclis çoğunluğu yokken bütün partiler birleşti de Refah Partisi'nin adayını seçti. İnsan bundan utanır ya. Ondan sonra sürekli 28 Şubat, ondan sonra sürekli tek parti, sürekli bilmem ne. Ya 1930'da bu ülkede uçak yapılıyordu ya. Neden bahsediyorsunuz siz? Dünya devletleri, o emperyal devletler Filistin'i seyrediyor. Ama dünya halkları ayakta. Onlar seyrederken siz ne yapıyorsunuz? Ticaret yapıyorsunuz. Filistin'e, İsrail'e ticareti kesin dedik. Kestik dediniz. Üstüne gidip Filistin limanlarından İsrail'e ticaret yapmaya devam ediyorsunuz. Utanmadan bir de burada konuşuyorsunuz. Orada insanlar ölmüş. Orada öldülerse oraya giden malzeme, mühimmat buradan gitti, buradan. Sizin iktidarınız döneminde gitti. Sayfalarca açıklanıyor. Sessiz kalan, seyreden, ticarete izin veren sizsiniz. Bu mecliste neyin konuşulacağını arkadaşlar keyfiyet karar vermez. Bu memleketin gerçek sorunları karar verir. Bir, sizin yapmadığınız, sizin vermediğiniz sağlık hizmetinden dolayı biz Ankara'da bir derman evi açmak zorundayız. 6 sene milletvekilliği yaptım. Bu Kastamonular Ankara'da hastanelerde sürünürken, o koridorlarda yatarken, o arabanın içinde perperişan olurken size değil bize ulaştılar, bize. Biz ellerinden tuttuk. Onun için orada bir derman evi açıyoruz. Onu küçümsüyorsunuz. Onu küçümse, bunu küçümse. 22 yıl boyunca ya kadın cinayetleri diyoruz ya. İdamla mı önleyeceğini zannediyorsun? İdam varken önledin mi? Meclis kanun yapsın, biz uygulayalım. Yapılmışı var, uygula. Yapılmış kanuna uymayacaksın. Anayasaya uymayacaksın. Meclis kanun yapsın. 1000 tane yapalım. Uymadıktan sonra kanuna yapmak ne yani? Siz şimdi bizim bunlara cevap veremeyeceğimizi düşünüyorsunuz. Bizim aklımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kalmadı Ahmet Bey. Bizim aklımız burada. Bak açıklıyoruz. Bak çatır çatır açıklıyoruz. Hesabını da vereceksiniz. Ortağınızla birlikte bu milletin malına çöktüğünüz günlerin hesabını vereceksiniz. Zorunuza gidiyor. Ha şunu biliyoruz. Çok samimiyetle söylüyorum. Şunu biliyoruz. Elbette ki 200 çocuğa süt dağıtmak, elbette ki 250 tane gencin elinden tutup etüt merkezi yapmak, elbette ki sadece bir binada derman evi yapmak bu memleketin sorununu çözmeyecek. Biz bunu biliyoruz. Bu memleketin sorunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını çözeceğini bilerek hareket ediyoruz. Bu doğrultuda da çalışmamıza devam ediyoruz arkadaşlar.